Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın'dan çok önemli açıklamalar geldi. Vakalar yükselecek dedi, bu durum okulları da etkileyecek. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Levent Akın yaptığı açıklamalarda aşı olanların bir şekilde hastalanmaktan, özellikle hastalığı ağır geçirmekten ya da üzen haberlerden korunabildiği belirtildi. Akın, aşısız gruplarda hastalanma devam ediyor. Bunlar arasında ağırlaşan vakalarda sonuçta üzen haberle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla sayılarda aşağıya bağlı olarak hastalığın artış hızı tutuluyor ama aşı sayısı arttırılmadığı için bir türlü vaka sayısı düşmüyor. Aşı sayısı çok daha yüksek olsa vaka sayısının çok dramatik şekilde seyredeceğini düşünüyoruz. Bunun en tipik örneği Portekiz ve İsrail. Aşılama oranları yüksek olduğu için üzen haber sayıları da epeyce düşük. Buna göre maske kullanımı düşmüş durumda. Profesör Doktor Akın maske kullanımına dikkat çekti. Bu okulları da etkileyecek bu arada. Birazdan onu da açıklayacağız. İnsanların pandeminin yarattığı baskıdan sıkılmış durumda olduklarına dikkat çekti ve insanların maskeye uymadıklarını, maske kullanımının da düşmüş olduğunu belirtti Levent Akın. Ee, ve bu durum okulları da etkileyecek aslında. iki üç hafta sonra vaka sayılarında ciddi bir yükselme olacağını aktardı. Ee, ve biraz daha yükselmeye başlayacak dedi Levent Akın vaka sayıları için. otuz bini geçecek açıklamasında bulundu. Muhtemelen geçecektir dedi. Yani bu durum okulları da etkileyecek. Okullara ne gibi bir etkisi olacak? Ülkemizde vaka sayısı artınca bu sefer karantinaya alınan sınıf sayısı fazla olacak ve okullarda artan vaka sayısı fazla olacak. Yani okullarda da vaka sayısı artacak. Bu da online eğitim için veya okullarda alınması gereken tedbirler için, e, önemli bir etken olabilme ihtimali var. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.